Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda metaverse coinlerden Mbox'ın analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara tek tek değineceğiz dostlar. Öncesinde kısa bir hatırlatma yapalım. Hala kanalıma abone değilseniz ve bir saniyenizi ayırarak kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız dostlar. Ufak bir hatırlatma daha yapayım. Kanalımızın katıl butonu aktif halde. Kanalıma katıl butonundan katılım sağlayarak bana destekte bulunabilirsiniz. Mbox'ın teknik analizine geçmeden önce CoinMarketCap'ini açıyorum dostlar. Son 24 saatlik hacimde %14'lük bir artış görüyoruz. Direkt CoinMarketCap sıralamasının 374 olduğunu görüyoruz dostlar. Web sitesine şuradaki linkten erişim sağlayabilirsiniz. Daha öncesinde Mbox ile alakalı videolar çekmiştim. Orada detaylı bir şekilde anlatmıştım. Yeni gelenler buradan erişim sağlayabilirler. Buradan internet sitesine erişim sağlamanız sizin yararınıza olacaktır arkadaşlar. Yatırımınızın olduğu veya yatırım yapacağınız coin'in ne olduğunu bilmenizde fayda var. Maksimum arzı 1 milyar adet ile sınırlandırılmış. Bu gayet olumlu bir şey arkadaşlar. Toplam arz 389 milyon. Yani hali hazırda piyasaya sürülebilecek arz adet sayısı 389 milyon ve dolaşan şu anda işlem gören arz adet sayısı ise sadece şu maksimum arzın %8'i arkadaşlar. 79 milyon 853 bin 75 adet arz sayısı dolaşımda şu anda alınıp satılıp işlem görüyor ve gerçekten düşük arkadaşlar. Fiyatlanmada haberlerle birlikte ve hacimlenmeyle birlikte güzel yerlere gidebileceğinin bize şimdiden haberini veriyor. Teknik boyuta geçecek olursak dostlar, güncel fiyat 70 sent seviyesinde, tertemiz şu anda 70 sent seviyesinde seyrediyor. 671'de bir direnci varmış ve direnç bölgesini kırıp üzerinde tutunum sağlamış. Eğer kapanışı da bu yönde gerçekleştirirse üst Bollinger Bandı müsaade eder ve ufak bir hacimlenme yaşanırsa 815 ilk etapta, ardından da 1 dolar 30 sent seviyesi hedef olacaktır. Şurada bir direnç var. Ancak bu direnç seviyesinin ben hızlı bir şekilde kırılacağını düşünüyorum. Ancak gözünüze aşina olması açısından da bu çizgiyi buraya ekleyeyim arkadaşlar. Ara bir dirençtir. Kırılımının ben kolay olacağını düşünüyorum. Ancak Gider burayı kıramaya da bilir yani bunu da söyleyeyim. Ancak şu tutunum sağlanırsa 815 kırıp üzerinde tutunum sağlanırsa 1 dolar 10 sent ilk direnç, potansiyel olarak kısa vadede hedefte 1 dolar 30 sent olacaktır arkadaşlar. Tabii ki bu teknik boyutta yavaş hareketlerle hacim arz adet sayısı az olduğu için hacimlenmeyle yani uçurabilirler bu coin'i. O da sürpriz olur. Bunu da söylemiş olalım. Ve diğer coinlere nazaran yükseliş gösterememiş coinlerden bir tanesi arkadaşlar. Hareketini yapamadı yani yükseliş hareketini. Onun için sepetlerde bulundurulmasında fayda olduğunu ben düşünüyorum. Şu seviye alım seviyesi midir diye soracak olursanız bu seviyeden gönül rahatlığıyla alım yapılabilir. Her videomda söylediğim gibi kademeli olmak şartıyla yekten de girmeyin arkadaşlar. Niye? Daha mı düşecek? Yani düşse düşse nereye düşer? 50 sent seviyesine düşer. Ancak kademeli alın, yükselirse zaten kârdasınız, sıkıntı yok. Düşerse de ekleme yapma imkanınız olsun arkadaşlar. Her zaman için dip seviye olduğunu düşünseniz bile kademeli alım yapmakta fayda vardır. Aşağıda destek bölgelerimiz 671 zaten yakınız. 515 ve 474 arkadaşlar. Bu seviyeler altına iğne gelir şu şekilde, ancak kapanışlar bu seviyeler üzerinde gerçekleşir. Yani bunun daha dibi gelmez. MBOX tarafında ben bu şekilde düşünüyorum. Yükselişlerde de belirttiğim direnç seviyeler kısa vadede takip edilecek arkadaşlar. Orta ve uzun vadede önemli direnç bölgeleri 1 dolar 76 sent seviyesi. Kırıp üzerinde tutunum sağlaması durumunda diğer önemli direnç seviyesi 3 dolar seviyesi arkadaşlar. 2 dolar 98 sent seviyesi. Kırıp üzerinde tutunum sağlaması durumunda diğer önemli direnç bölgesi 4 dolar 25 sent seviyesi. Bu seviyeyi de kırıp üzerinde bir tutunum sağlanırsa diğer önemli direnç bölgesi 6 dolar 60 sent ve arkadaşlar diğer bir önemli dirençten bahsedeyim 9 dolar 29 sent, 12 dolar 70 sent ve ATH 15 dolar 75 sent seviyesi ki bu ATH seviyesini önümüzdeki rally'de fazlasıyla aşacağımızı düşünüyorum. Çünkü diğer coinler yükselecek. Aynı şekilde meta coinler de yükselecek. Ancak meta coinler diğer coinlere nazaran 1-2 tık fazla yükselecek arkadaşlar. Bunu şimdiden sizlere söylemiş olayım. Çünkü meta tarafında önemli gelişmeler var. Onun dışında arkadaşlar MBOX için söyleyeceğim bir şey yoktur. Destek ve direnç noktalarını verdim sizlere. Güvenli alım bölgesini de söyledim. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.